Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizinle Belle ve Elmas soygun, yani soygun ya da elmas kapmaca oynayacağız. Kaç gündür video atmıyorum. Özledeceksiniz. Aa, Squeak gelmiş. Video çekemiyorduk arkadaşlar. Evde eşya yoktu. Bakayım bunu alabileceğim mi? Kesin alamayacağım. Biliyordum. Gidelim. Şimdi bakayım görevlerde ne? What? Bakayım kutu var mı? Bunlar mı var? Açayım artık. Şunun belleği verelim. Belleği verdik. Sesim az gelirse arkadaşlar özür dilerim. Mikrofon yok. Başka bir mikrofon bu. 2-1 yazdı ve bir şey çıkmadı. Şimdi sizinle ne oynayacağız? Bakayım neler gelmiş neler. Of of. 15 like'la yine bir video gelsin. İstiyorsanız like atmayı unutmayasınız. Of, her şey gelmiş ya, ben niye bilmiyorum. O zaman bakayım görevlere. Hop, burada kalsın. Elmas kapmaca nerede? Ha, elmas kapmaca. Tamam, elmas kapmaca. 24 düşman alacağız Belle'yle. Hatta arkadaşlar Belle'yle oynuyorum. Videoyu atmamı istiyorsanız bakın, PUBG videosu gelmesini istiyorsanız 15 like. Arada bozuk parayla aslında ben bu Belle hiç oynayamıyorum. GG. Oy. Şimdi şöyle tarayalım şuradan. Bak şunu ay, iyi ki atmadım ha. Koleti koş, koleti koş, koleti koş. Adamsın. Tamam. Şöyle şunu alalım. Kaç. Evet arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Aha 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 aha. Ana ana ana. Yanlış yere attım. Telefon kaydı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Acin geldi. Hop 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 hop. Tek attı bana, tek. Canım yoktu zaten. Ya bu kalite güvenmeyin ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aha, cin geldi yine. Uf. Cin nasıl oldu? Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar, oynamayı bilmiyorsunuz. Kaç yıldır hatta aydır oynamıyorum.
Aha lan. Hop. Seni de alalım. Hop. De çalan ba Ecel. Ne oldu? Ne oldu? İki izleyen arkadaşınız varsa ben Royal Pass aldım. Benim kostümü ne kadar kalmış daha? Oo. Ben daha yeni oynuyorum. Tamam, bakayım videoda. Hayır. Yine devam. Ondan sonra hesaplaşma oynayalım. Tamam, iyi sütü var ikimizde de. Bakayım bir belli fotoğrafını koyalım. Ay ne oldu? Aha vurdum suya. Suda bir ne yapıyorum burada? Mesela ne yapıyorum burada? Mesela ne yapıyorum burada? Mesela ne yapıyorum burada? Ne arıyorsun çocuk? Hadi hadi devam devam devam. Devam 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 devam. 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 Dur. Dur dur dur. Kulaklığım kulaklığım. Kulaklığım çıktı arkadaşlar. Ay ay. Hop. Kimse bana karışamaz. Ben delikanlı adamım. Yo. Kulaklığım çıktı ya. Bu nasıl bir kulaklık? Bağırıyorum, bağırıyorum, alıyorum, alıyorum. Ses kasmam iyidir. Biz PUBG'ci çocuğuz, PUBG'ci. PUBG. PUBG bizim işimiz. Da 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 dam. 12 düşman. Şimdi 60 tam iyi. İyi iyi idare eder. Bakayım hesaplaşmada hangi görevlerimiz var. G K K aha. Bunda da 15 düşman. 3 çifte de E falan. Ana elmas kapmacaya girdim. Tamam bulmuş. Alayım ben kutuları. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Arkadaşlar beni sinir ediyor. Kim izliyor? Kim o? Aha. Uf ya. Ay aha, internet gitti, internet gitti, internet gitti. MZ MZ headshot, headshot, headshot yedi. Ve benden bir gol yedi. Leşin çaldım ben. Ay Colette. Git, yürü git, yürü git. Hattik herif. Tamam mı? Hattik herifsin. Uf. Sıçratmayacağım. Sıkılaşmayacağım. Bunu da oynayıp videomuzu kapatıyoruz. Bir de arkadaşlar abonemiz azalmış. Lütfen bizi seviyorsanız Aa, Squeak. Ana. Kanala abone olun. Ay ben sizi tanımıyorum. Uf. Squeak bir yürü git ya. Bu nasıl öldün? Oh! Bibi. Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi. Hasar vermiş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda abone olup like at. İşte falan. 15 like'da da ne çekeceğimizi biliyorsunuz. Hadi buradan sizlerle görüşürüz.